Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir P E S videosuyla karşınızdayım. Yeni bir maç bölümüyle karşınızdayım. Hemen böyle kendi kadromuza bir bakalım. Bizim kadromuz böyle gayet güzel. Hemen rakibin kadrosuna bir bakalım. Rakibin kadrosu da güzel. Başlayalım. Rakip bekleniyor ve maç başlıyor. Olimpiko Stadyum. Ve maç başlıyor. Rakibime başarılar diliyorum. Mbappe, Maldini, Lampard, Maradona, Mbappe, Mbappe, Mbappe bir şut. Savunmadan döndü. Xavi, De Jong. Tekrardan Mbappe. Puyol girdi araya. Iniesta. Puyol. Yani Puyol diyor. Messi. Lewandowski. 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 Lewandowski geçti. Lewandowski bir sıfır. Mbappe, Lampard, Maradona, Mbappe, Iniesta, Maldini, Carlos, Van Basten, Iniesta. Ay dokunamadı. Lewandowski dokunamadı. Neyse, De Gea. De Gea'dan Carlos. Carlos. Lampard. Maradona. Messi. Mbappe. Mbappe döndü. Vurmasın. Bravo. Puyol. Scholes. Puyol. Van Basten. Lewandowski geçmedi. Scholes geçmedi. Carlos. Maradona. Mbappe. Messi. Lampard. La, e, güzel bir şut gelmedi Mbappe'den.
Oblak. Oblak'tan Puyol. Puyol'dan Maldini. Maldini'den Carlos. Carlos'tan geçmedi. Lewandowski. Iniesta. Messi. Scholes. Mbappe aldı. Maradona. Mbappe tekrar. Mbappe. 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 Out. Out. Kale vuruşuyla başlayacağız. Oblak. Maldini. Carlos. Scholes. Iniesta. Messi. Van Basten. Lewandowski. Van Basten geçmedi. De Gea. Xavi. De Jong. Messi. Lampard. Çıkmasın, çıkmasın. Maradona. De Jong. Messi. Mbappe offside. Böyle uzun kullanalım. Oblak. Lewandowski. Scholes. Iniesta. Cafu Iniesta'ya gelmedi. Lampard. Maradona. Puyol. Ve ilk yarı sonucu bir sıfır. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. Van Basten. Scholes. Mbappe girdi araya. De Jong, Messi, Xavi, Puyol. Xavi girdi araya. Xavi Puyol'a doğru. Yani Mbappe'ye doğru pardon, Puyol. Iniesta, Ronaldo, Lewandowski, Cafu, Lewandowski, Lewandowski bir şut. Vur. Vur. Vuramadı. De Gea, Xavi. Xavi. Xavi gidiyor. Mbappe, Messi, Xavi, Lampard, Carlos, De Jong, Messi, Dest, bir orta, Beckenbauer, Xavi, Lampard, Maradona, Mbappe, Mbappe, bir bir. Ya bu ne gol sevinci ya. Gol sevincine ne gerek var yani. Neyse. Van Basten, Lewandowski. Lan pas ver lan. Cafu. Messi geçmedi. Lampard. Carlos. Messi. Dest. Carlos. Messi geçmiyor. Geçmiyor abi, ne yapalım? Zorlayalım. Van Basten. Carlos. Xavi. Gol yemeyelim. Gol yemeyelim. Cafu. Iniesta. Messi. Scholes. Lewandowski. Çok güzel kaçırdık. Lewandowski. Lewandowski. Faul olması lazım. Bir şey yok. Puyol. Beckenbauer. Cafu. Lewandowski. Van Basten. Messi. Yan. Ne oldu ya? Messi. Top geçmiyor anasını satayım. Carlos. Xavi. Messi. Lampard. Puyol. Iniesta. Van Basten. Çok güzel. Van Basten. Van Basten gidecek. Van Basten. Cafu. Tekrar Van Basten. Bir orta ve mükemmel bir kafa vuruşu. Sen gol sevinci yaparsan biz de yaparız. Lewandowski. Ve rakibin bağlantı kurmaya çalışıyor. Büyük ihtimal maçtan çıkacak. Bağlantı kurulmaya çalışıyor. Lütfen biraz bekleyin.
Ve maç bitiyor bakalım. Bakalım. Geçersiz saymaya mı çalışacak? Başarabilecek mi bakalım. Maç bitiyor. Evet. Ya zaten vereceği artı beş, artı altı yani.
Adam nereden nereye gelmiş buraya ya? Hı?
Maç bitiyor bakalım. Artı kaç alacağız? Maç bitiyor. Çok uzadı bu ya. Bu kadar uzamaması lazım. Heh. Rakibimizin balansı koptuğu için maç sona erdi. Kazandınız. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.